Eylül! Eylül, nereye?
Sana ne?
Ya büyüttüğünün farkında mısın sen?
Dün gece herkesin içinde benimle evlenmeyeceğini açıkladın. Bunda büyütecek bir şey yok diyorsan haklısın.
Eylül, bak hava soğuk, hadi şirkete gidelim.
Umurumda değil.
Eylül, uzatma.
Eylül büyütme, Eylül uzatma, Eylül yapma. Sevdiğim adam yüzde yüz haklı olduğum halde eski sevgilisinin tarafını tutuyorsa ve bunu devamlı yapıyorsa büyütürüm de uzatırım da. Allah kahretsin! Şu halime bak ya!
Eylül, hadi şirkete gidelim, orada konuşalım. Hadi.
Of ya! Halime bak. Allah kahretsin ya! Her şey kötüye gitmek zorunda mı?
Kötü giden bir şey yok. Sadece zamana ihtiyacımız var.
Seni kaybediyorum Cüneyt. Ellerimden kayıp gidiyorsun. Daha kötü ne olabilir? Bak başardı işte.
Ya Eylül, yaşadıklarımızın ne Feride ile ne de başka biriyle ilgisi var. Yeteri kadar birbirimizi tanımıyoruz, hepsi bu.
Ben seni çok iyi tanıyorum ama.
Çünkü benim her şeyim ortada. Ben seni tanımıyorum bile. Geçmişini, aileni bilmiyorum. Ben temiz bir hayat istiyorum, tamam mı? Sorunsuz, yalansız.
İyi de benim senden gizlim saklım yok ki.
Eylül, beni bir dinler misin? Canım, bak. Ailem benim için çok önemli. Evlilik sadece iki kişi arasında olmaz. Aileler de evlenir. Üzülme. Bak ben de ailemle sorunlar yaşıyorum. Kimse seni annenin ya da babanın yaptıklarından dolayı suçlayamaz. Eylül, ben sorun istemiyorum.
Elimde değil, gördün işte.
Ya sorunlar tabii ki olacak. Ama hepsinin çözülmesi gerekiyor. Herkes birbirini anlasın ve kabul etsin.
Ne yani? Annemi başka bir adamla mı kabul edeyim?
Annenle babanın ne yaşadığını bilemezsin. Anneni kovdun. Doğru dürüst konuşmadın bile.
Of ya, of!
Eylülcüğüm, ben huzurlu yaşamak istiyorum. Kavgasız, gürültüsüz, hep birlikte.
Ben de öyle istiyorum ama...
Tamam mı? İlk uçakla Amerika'ya gidiyorsun.
Annenle babanın arasındaki sorunu çözüyorsun.
Hayır. Hayır, asla gitmem. Benim bir annem yok artık. Babamın da umurunda değilim zaten.
Sen beni anlamadın galiba. Eğer onlar yoksa ben de yokum.
Seninle evlenmek istemiyorum desene dürüstçe. Annemi babamı bahane etme.
Eylül. Bak ben kalabalık bir ailede büyüdüm. Onların olmadığı bir hayat düşünemiyorum. Sorunlar yaşarız ama hallederiz. Siz de yapabilirsiniz.
Keşke, keşke ama imkansız. Ya inan bana ben onlarsız daha mutluyum.
Eylül. Bugün böyle düşünüyorsun ama yarın özleyeceksin. Mutsuz olacaksın. Bu ailelerimizi de etkileyecek. Gidip her şeyi yanına koy. Annenle babanı al ve gel. Ha?
Ya Cüneyt ama ben...
İkisi boşanabilir. Kendi aralarında sorun yaşayabilirler. Ama ortak noktaları sensin. Kardeşin de gelsin, uzlaşın. Ancak o zaman evleniriz.
Yine sizin istediğiniz oldu Kozanlar. Yine sizsiniz her şeyin nasıl olacağına karar veren. Bıktım ya, bıktım.
Eylül iyi misin?
Toparlanıyorum.
Eylül. Bak babanı görmek, onunla konuşmak sana da iyi gelecek. Sonra o da seninle buraya gelir. Her şey yoluna girecek.
Yanılıyorsun. Onlarla hiçbir bağım yok artık. Evet, son adımı atacağım. Ama sırf sen istediğin için. Senin için.